Yarısı sizden, yarısı bizden kampanyası. Dün başlamıştı değil mi Sayın Bakan?
Dün başladı.
29 Mayıs'a kadar devam edecek.
Evet.
Son rakamları aktarabilir misiniz başvurulara ilişkin?
Evet, tabii. Yani 2 gün oldu Yarısı Bizden kampanyamızın başvurusu. Dün başladı ve bugün devam ediyor. Şu ana kadar 41.422 binamızda 264.496 bağımsız bölüm Yarısı Bizden kampanyasına başvurdu. 2 günde.
Orada 200 bin miydi sınır? Sayın Bakan?
200.000 konut yapacağız.
Evet.
Yani anlaşan vatandaşımızın rızası çerçevesinde o binada oturanların 3'te 2'sinin anlaştığı ve bize müracaat ettiği, bu müracaatlar çerçevesinde bizim gidip yerinde incelediğimiz ve TOKİ Başkanlığımızla inşaatını yapacağımız ve maliyetinin de yarısını bizim karşılayacağımız kampanyamızda 200 bin konutu ilk etapta yerinde, 100 bin konutu da rezerv alanda yapacağız. Ve vatandaşlarımızın işte talepleri doğrultusunda gidip ekiplerimiz bugünden itibaren başladılar ve 250
Harita ona ilişkin mi? Sizin önünüzdeki Sayın Bakan?
Evet, mesela yoğunluğu gösterelim.
Evet. Evet, ekrana da veriyoruz şu an.
Şimdi Serhat Bey, 250 uzmanımız sahada 14 sabit, 60 da mobilize ekiple birlikte incelemeleri yapıyorlar.
Hı hı.
Başladılar. Başvuruyla birlikte başladılar. Burada işte haritada da görüyoruz. İstanbul'umuzun 39 ilçesinde başvurularımız var ve bu kırmızıyla gözüken alanlar daha fazla yoğun başvurunun olduğu yerler.
Yoğunluklu olan.
Bu haritada görüyoruz ki en çok işte başvuru Bahçeli Evler'de, Bahçeli Evler ilçemizde olmuş.
Bahçeli Evler.
İşte ardından Güngören'de, yine Küçükçekmece'de, Avcılar'da, hani sayı olarak da bunları veririz. Mesela Bahçeli Evler'de 30.984 bağımsız bölüm müracaatı var. Yani 4900 bina ve 30.984 bağımsız bölüme tekabül eden bir başvuru var.
Hı hı.
Müsaade ederseniz orada anlatayım.
Tabii ki, buyurun Sayın Bakan.
Yani bu baktığınızda aslında şöyle bir şey varsa, yani ısı haritasını biz aslında aynı
Hemen arkadaşlar getirsinler. Prompter, evet.
Kahramanmaraş merkezli depremde de Serhat Bey bu anlayışla çalıştık.
Hı hı.
Gittik, bütün binalarımızın tespitlerini yaptık, hasarların durumlarını tespit ettik ve ona göre de hem rezerv alanlarımızı belirledik, hem o bölgeye yakın vatandaşımızın tercih edeceği alanları belirledik ve dönüşümde de işte hani acil öncelikli dediğimiz alanlardan sürecimizi başlattık. Bu kapsamda da Gözüken,
Mesela bu başvuru sayısıyla orantılı mı Sayın Bakan?
tabii bu yoğunluk,
Bahçeli evlerin ne diyelim durumu eşittir. Gerçekten oranın bir an önce dönüştürülmesi gerekiyor noktasında bize cevap veriyor mu?
yani vatandaşımızın böyle bir talebi olduğuna göre ki bizim de ön test, tabii yani talebin doğrultusunda ve bizim de daha önceki incelemelerimiz neticesinde aslında işte Bahçeli Evler'de bir yoğunluğun olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Bu o anlamda da bir istatistik oluşturacak çünkü.
Yine Bağcılar'a doğru gittiğinde vatandaşımız bakın bir yoğunluk haritası. Yine işte Avcılar, bakın Avcılar'da, evet Avcılar'da vatandaşımız ciddi bir şekilde başvuru yapmış.
Hı. Sahil kesimi özellikle. Evet.
Yine Fatih'imizde var. Yine buraya geldiğimizde Anadolu yakasında Üsküdar'da, Kadıköy'de ciddi başvuru var. Maltepe'de var, Kartal'da var. Yani buradaki risk haritasına baktığımızda aslında İstanbul'daki risk durumunun işte dolgu zeminlerden, sıvılaşmadan kaynaklı, yine işte oradaki heyelan veya zemin emniyet gerilmesinin düşük olduğu yerlerde riskin daha fazla olduğunu görüyoruz ki aslında başvuruda bunu bize net bir şekilde Serhat Bey anlatıyor. Yani yoğun olan yerlerde vatandaşlarımız binalarının riskli olduğunu düşünüyorlar ve buna göre de bir başvuru yapmışlar. 2 günde 264 bin bağımsız bölümün başvuru yapması milletimizin de aslında Sayın Cumhurbaşkanımıza olan teveccühünü net bir şekilde gösteriyor. Diğer taraftan dönüşümle alakalı da bir isteği var, bir arzusu var ki yapmış olduğumuz saha araştırmaları da Ferhat Bey bunu bize net bir şekilde gösteriyor. Yani bugün İstanbul'un en önemli sorunlarından bir tanesi deprem, kentsel dönüşüm, deprem dönüşümü, işte ulaşım, ekonomi gibi parametreler öne çıkıyor. Ve burada depremle ilgili işte bizim projemiz 500 bini Anadolu yakasında, 500 bini Avrupa yakasında belirlediğimiz rezerv alanlarda o uydu kentleri. Uydu kent dediğimiz nedir? İstanbul'daki örneklerine baktığınızda işte Ataşehir'de yaptığımız daha önce hem Doğu Ataşehir'de hem Batı Ataşehir'de, işte karşıya geçtiğinizde Ataköy'de, yine neresi Başakşehir'deki?
Kayaşehir,
Yok, Kayaşehir'de var, Halkalı var, Bahçeşehir'de yine bu örnekleri Ankara'da Eryaman, Elvankent, İzmir'de Mavişehir gibi uydu kentleri bu rezerv alanlara inşa edeceğiz.
Halkalı, Bahçeşehir.
Ve bu rezerv alanlarda vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda bazı mesela mülkiyetler donatılarda kalıyor.
Yani vatandaşımızın mülkiyeti plan yapılmış ama ya yolda kalıyor ya yeşil alanda kalıyor. Ne tapu alabiliyor ne tasarrufta bulunabiliyor. İşte orada hem trafiği aslında hem yolu hem otopark sorununu çözmek hem ilave yeşil alanlar, yeni yeşil alanlar çıkarmak için de bu rezerv alanlardaki üretimimizde çok kritik. Ki bu konutlarımızı biz daha önce de yapmış olduğumuz ve bayramın birinci günü Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 2000 konutun rezerv konutların temellerini attık o gün. Ve yine 4000 konutumuzun da anahtar teslimlerini yaptık. Dolayısıyla hem rezerv alanda hem de yerinde vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde bu dönüşümleri yapacağız. Ve
Bu rezerv alanının bir kere bu kadar kısa sürede böyle bir başvuru bekliyor muydunuz? Onu sorayım önce.
ben bekliyordum. Niye bekliyordum? Yani milletimiz bize inanıyor Serhat Bey. Yani yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan yapar diye bunu sahada da bize dile getiriyorlar. Ama
Kampanyanın detayları anlamında da bu önemli. Şundan dolayı yarısı sizdense yarısı da bizden ama demek ki bu bir güven telkin etmesi açısından da önemli sanki.
tabii ki yani hani biz deprem bölgesinde de gezdiğimizde aman aman siz kazanın gelin yoksa bunlar bizim evimizi yapmazlar, yetiştirmezler diyorlar. Çünkü hani hep söylüyoruz ya, eserleriniz konuşacak. Siz konuşmayacaksınız. Boşu boşuna.
Bu rezerv alanlarının genişletilmesi mümkün mü Sayın Bakan? Yani bu kadar belirlediniz ve böyle kalacak, sınır böyle yani neticede İstanbul'un da bir kapasitesi var hep konuştuğumuz aslında olumsuzlukları da beraberinde getiren bina stoğu anlamında, trafiğe etkileri anlamında, şehirleşmenin genel prensipleri çerçevesinde bu da planlanmıştır mutlaka ama bir sonraki adım bundan 50 yıl sonraki İstanbul gibi bir projeksiyon da var değil mi?
Evet, evet. Evet, evet. Tabii. Tabii ki var. Yani şimdi zaten bu projemizde Serhat Bey biz İstanbul'a ilave bir nüfus gelsin istemiyoruz. 16 milyon. 16 milyonluk nüfus projeksiyonu içerisinde bu proje yapılıyor. Yani yapacağımız ne rezerv konuta ne de yerindeki konuta başka bir nüfusun gelmesini istemiyoruz biz. Vatandaşımıza vereceğiz. Vatandaşımıza vereceğiz ve 16 milyonda işte bakın şu yoğunluğu azaltmamız lazım. Yani bu yoğunluğu azaltmazsak buraya yollar, otoparklar, yeşil alanlar çıkarmazsak hem yaşayan kardeşlerimiz, vatandaşlarımız mutlu olmayacak. Hem de Allah göstermesin olası bir sıkıntıda, problemde biz oraya dahi ulaşamayız. Emin olun ulaşamayız. O yüzden hani biz yerinde 200 bin konutu vatandaşımızın rızası çerçevesinde dönüştüreceğiz. Orada yıkılmış binaları mesela soruyorlar bize vatandaşlarımız. Bizim binamızı yıktık, yarısı bizden kampanyasına başvurabilir miyiz? Başvurabilirsiniz.
O da önemli, evet.
Bizim efendim ya yerinde 6 katlı binamız var ama işte imarı 5 katlı.
Yıkmış bulunduk yani bu kampanyadan önce.
Ya biz yıkarsak 6 kat alamıyoruz. Ne olacak? Ya biz gideceğiz, yerinde inceleyeceğiz. Eğer orada imar 6 kat verilebiliyorsa, vatandaşımız da dönüşüyorsa eğer aynı anlayışla dönüştüreceğiz. Peki ya biz 10 daireyiz ama yeni imarımızda 15 daire yapabiliyoruz. 5 daire ne olacak? 5 daireyi biz vatandaşımız adına satacağız ve geliri maliyetten düşeceğiz. Kalan neyse kalan tutarı da yarısını vatandaşımız ödeyecek, yarısını biz ödeyeceğiz.